Karadeniz Ereğli ilçesinde geçen on dokuz Kasım günü fırtına sebebiyle askeri mendireye çarptıktan sonra batan Türk bayraklı Kafkametler isimli yük gemisinin kayıp yedi mürettebatını arama çalışmaları sürüyor. Deniz polis ekipleri hassas arama çalışmaları ile askeri liman ve çevresindeki kıyı şeridinde botla ve dürbünlerle arama gerçekleştiriyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nce tahsis edilen deniz polisine ait son teknolojiyle donatılan kontrol botu, su altı ve su üstünü radarlara taramasını yapıyor. Olumsuz hava şartları dolayısıyla yapılamayan çalışmaların bugün yeniden başladı. Aynı tarihte fırtınada ikiye bölündükten sonra karaya oturan Kamerun bayraklı Pallada isimli kargo gemisinin söküm işlemleri devam ediyor.